Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft sunucusunda şifre nasıl kurulur ve o şifreye nasıl girilir anlamında video çekeceğim. Bakın direkt e, sunucuya geldiğinizde ben şu an direkt şifremi girdim bu arada. Normalde bizim sunucu da şifreli. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ondan sonra sizin karşınıza bir şey çıkıyor. Yani hareket edemezsiniz, hiçbir yere gidemezsiniz ve eşyalarınız gözükmez. İlk baş şifrenizi oluşturmak için mesela bizim şifremiz de olsun. Hızlı Sivaslı olsun mesela kanalımızın şifresi. Bak slash register yazdıktan sonra slash register'de ilk baş şifrenizi belirler. Hızlı Sivaslı boşluk hızlı Sivaslı. İki defa aynı şifre yazıyorsunuz. Ve bu şifreyi atmamanız gerekiyor. Çünkü eğer random bir şey atarsanız bu şifreyi unuttuğunuz zaman hesabınıza giriş yapamazsınız. Hesabınıza derken bu sunucuda giriş yapamazsınız. Slash register hızlı Sivaslı hızlı Sivaslı yazdık. Sunucuya giriş yaptık. Artık şu an oynayabiliyoruz. Ama işimiz çıktı. Oyundan çıktık ya da sunucudan çıktık. Ya da oyundan attı. Tekrar geldiğinizde slash register aynı şifre yazarsanız olmaz. Tekrar giriyorsanız slash login, zaten bak direkt burada da gözüküyor. Slash login diyorsunuz. Ondan sonra şifremiz neydi? Hızlı Sivaslı. Hemen bunu yazıyorsunuz. Bunu bir kere yazmanız yeterli zaten. Hızlı Sivaslı dedikten sonra da zaten oyuna giriş yapıyorsunuz ve bundan sonra bütün şifrelerinizi, yani bu serverda mesela bizim serverımızda şifrelerinizi Hızlı Sivaslı olarak girebilirsiniz. Bu arada biz de yeni bir kale yaptık böyle. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kendi klanınızı vesaire oluşturuyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha şu an içeriği yapıyoruz. Arkadaşlar çalışıyor. İçeriği falan tamamen hallettikten sonra bir tane belki video çekerim. Ee, dediğim gibi her şey bu kadardı. Ee, sunucularda giriş yapmak istiyorsanız slash login yazacaksınız ama sıfırdan kurmak istiyorsanız slash register yazmanız zorunlu. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.